Selamünaleyküm arkadaşlar. Gününüz güzel olsun. Allah herkese hayırlı kazançlar, bereketler versin inşallah. Bugün de uzun zamandır Yavuz'u çekip atmıyordum. Yavuz'umun sesi bayağı bir kalınlaştı. Yavuz büyük bana şey yapıyor. Şu anda tüy döküyor. Yani tüylerini değiştiriyor ya. Yavuz! Oğlum! Ne yapıyorsun? He? Ne yapıyorsun oğlum? Yavuz'u buraya bağladım da şey yapacağım. Bu kulübeye bir düzene sokmam lazım. Şu üstlerini hep kırmış da. Çünkü o üste çıkıyor. Şuraya baksana. Bak buraya buranın üstüne çıkıyor. Burayı iyice çökeltti. Buraları çökeceğim. Güzel bir kulübe yapacağım buna. Şimdilik böyle dursun da. Yavuz. <laughs> Dur oğlum dur. Oğlum dur. Dur oğlum dur. Oğlum. Yavuz'un kulaklarını kesecektim. Nedense içim el vermedi. Burası biraz ıssız yer biliyor musunuz? Burası biraz ıssız olduğu için de hani köpekler möpekler çok oluyor. Hani kurt murt buraya da fazla geliyor zaten. Hani Yavuz'un kulaklarına tehlikede olur mu olmaz mı bilmiyorum ama. Yavuz? <laughs> Gel, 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 gel. Ne oldu? Ne oldu oğlum? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu benim oğluşum? Yavuz az önce bu karşı tarafta bir bunun boyunda bir köpek geçiyor burada da. Havlıyor ona. Ama bayağı bir sesi de kalınlaştı. Şu anda bilmiyorum, inşallah havlar da bir sesini duyarsınız. Gerçekten de sesi gittikçe kalınlaşıyor. Tam istediğim ses tonu yani. Hani eskiler bilir bu şeyleri. Eski köpeklerin bu ses tonlarını bilirler. Yavuz tam istediğim gibi ses tonuna ulaşıyor. Şu karşıda bunun boyunda bir tane köpek var. Şuralarda bir yerde dolaşıyor. O da erkek bir köpek. Ben onu şey zannetmiştim. O benim kaybolan dişi köpek var. Ben onu zannetmiştim. Ama o değilmiş maalesef. O da erkek çıktı. Çünkü ben baktım ona. Yavuz da ona çok havlıyordu. Dedim bakayım şey yapar mı? Saldırır mı diye ama bırakmadım. Normalde zincirden beraber götürdüm. Bakayım tepkisini merak ettim. Baktım saldırmaya çalışıyor.
Bu köpeğin bir yaşına kadar, yani şu bacağını kaldırıp işemeye başlayana kadar bu köpek hiçbir köpeğine temas kurmaması lazım. Çünkü özgüvenini kaybetmesin. Daha önceki videolarda da demiştim, hani kurt saldırmıştı, ensesi, boğazı baya bir kötü olmuştu. Ona rağmen yine de hayvanlara tepki veriyordu. Korkmadı yani, özgüveni kaybolmamış. Ama yine de tedbirimi alıyorum hani şey yapmasın diye. Bir yaşına kadar yine hiçbir köpekle temas olmasın da. Ne olur ne olmaz. Üstüme atlamak diyor da fazla <laughs> yanaştırmıyorum kendime. Yavuz. Gel bayım oğlum. Oğlum gel atla. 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 Şş, buraya gel buraya. Hayır hayır hayır. Buraya gel. Gel atla. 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 O şu an kendini sevdirmek istiyor. Yavuz'un derdi kendini sevdirmek istiyor. Yavuz. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel. Bak yine zincire dolaştı, bak zincire dolaştı. Zincire dolaştı yine. Oğlum benim. Burayı da arkadaşlar, burası çok güzel sölgelik yapıyor. Hani buraya çok güneş vurduğu için şuralar kapatmıştım ben de. Zaten bu üstüne çıkıyor. Bunları da çökertti ya. Buraya güzel bir şey yapmam lazım. Olmazsa şuraya, şurada zaten yer hazır. Şuraya pirketlerine yeni bir kulübe yaparım. Onu oraya çekerim belki de. Buraya sadece dişi bir köpek olursa yavrulaması için buraya ayarlayacağım onu. Yavru'u da şu karşıya alacağım. En azından burası zinciri çok uzattığım zaman şu tellerden dışarı çıkıyor. Şu tellerden dışarı çıkıyor. Bu sefer de şey yapıyor. Tellere dolaşıyor. İki gündür buradaki tellere çok dolaşıyordu. Bunları koparttım. Şunları koparttım. Fazla uzatmak istemiyorum ki buradan dışarı çıkmasın diye. Yani olmazsa şu karşıya bir tane güzel bir kulübe yaparım Yavuz için. Onu oraya alırım. En azından alan geniş olur. Aşağı atlamaz zaten. Yavuz'u oraya bağlarım. En azından güneş yok. Hep karşıdan vuruyor ya. Yani bu karşıdan vurduğu için ya öbür tarafta daha çölgeli çok olur. Yavuz için bir şeyler yapacağım yani. Yavuz! Oğlum! Ne yapıyorsun? Gel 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 gel. <laughs> Ne oldu? Gel gel atla. Gel. Şş, bana bak. Bana bak. Yavuz. Ne? Çok mu özledin beni? Çok mu özledin beni sevmemi? Sevmemi çok mu özledin? He? Sevmemi çok mu özledin? He? Tek ben mesela değil şey yapıyor. Isırıyor hemen. Hemen ısırıyor. Şımarıyor. Hemen şımarıyor. Hemen şımardı. Dur. Bak zincire dolaştın. Zincire dolaştın. Kalk. Kalk zinciri kurtar. Zinciri kurtar. <laughs> Bak.
<laughs> Dur oğlum dur dur. <laughs> Aleykümselam. Dur Yavuz Yavuz. Dur sakin ol oğlum. Sakin ol. Boğazın daha yeni iyileşti. Bak şimdi sırtında da bayağı bir tüyler var. Bırakmıyor ki tüyleri alalım. Hemen sırt üstü yere yatıyor. Bak hemen sırt üstü yere yatıyor. Bu tüyleri almak istiyorum da. <laughs> Yavaş. Ya köpeğe yemek yapıyorum. 10 numara yemekleri var, şeyleri var. Düzenli besliyorum. Dışarı saldım ama gibi bu arazi biraz geniş olduğu için burada hani havadan karga marga düşüyor. Gidiyor kargayı buluyor. Onu yiyor. Yani kasaptan et de getirsem, kemik de getirsem, özel yemek de yapsam yine gidiyor şey yiyor ya. Leşleri yiyor ya. He? Sen niye leşleri yiyorsun oğlum? He Yavuz? Oğluşum? Yani bayağı bir şey yaptı da arkadaşlar zor zor durumlardan geçmişti bu. Bak şu şeyi de hoşuma gitmeye başladı. Bak kuyruk sokumu yine kalınlaştı. Çok hareketli olduğu için bırakmıyor ki bir inceleyeyim. Hemen yere yatıyor. Yaklaştığım zaman hemen yere yatıyor. Kendini hemen sevdiriyor. Ama sesi çok kalınlaştı. Sesi tam istediğim gibi. Çünkü şu karşıda dedim ki bir tane köpek var aynı bunun boylarında. O biraz korkak da bu ona sürekli havlıyor. İnşallah yine onu görür de sesini size duyurmak isterim. Hani çünkü gerçekten de ya 5-6 aylık olmasına rağmen sesi çok kalın çıkıyor. Yani yetişkin bir köpek kadar ses çıkıyor. Buralarda ne bileyim yani. Şuraya yapmayı düşünüyorum. Dediğim gibi kulübesini buraya yapmayı düşünüyorum. Burayı güzel bir düzenledikten sonra buraya kulübe yapıp buraya bağlayıp buralar geniş oluyor ya. Geniş olduğu için de bu da rahat rahat takılır. Aslan oğlum benim ya. Bak kuyruğu sokumu biraz kalınlaşmış, görüyor musun? Şu kuyruğu sokumu benim çok hoşuma gidiyor. Yavuz. Ne? Ama seni seveceğim de sen koymuyor. Hemen yere yatıyorsun. Hemen yere yatıyorsun. Hayır. Hayır. <laughs> Hayır oğlum hayır. Hayır. Gel. Gel. Oğluşum. Gel gel gel.
Ben bir tık daha açayım. Yavuz, kulaklarını keseyim mi? Hı? Kulaklarını keseyim mi senin? Bu sana kasaptan yeni bir kemikli et getireyim de onu ye. Daha burada her zaman maması falan hazır. Bugünkü menüde maması var. Kuru mama. Yarın karıştırıp vereceğim. Böyle işte arkadaşlar, yani hoşuma gidiyor yani bu köpek besleme çok güzel. <laughs> Ne oldu, ne oldu? He? Bana mı saldıracaksın? Bana mı saldıracaksın? Bana mı saldıracaksın? He? Bana mı saldıracaksın? Yavuzum. Hoş. Pıtı pıtı pıtı. Pıtı pıtı pıtı. Pıtı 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 pıtı. He Yavuzum. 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 <laughs> Hoş aslan parçası. Aslan parçası. Aslan parçası. Evet arkadaşlar, Yavuz da böyle bir şey işte. Size daha önce çiftlikle ilgili hani bir şeyler yapacağım demiştim ya. Şu anda ofisimiz bayağı bir düzene soktum. İşte ofisimde böyle bir şey. Buraya yerleri milleri laminat yaptım. Oturacak yerleri. Burada da işte civciv yemimiz var. Hemen yanında köpek mamamız var. Hemen yanında yal var. Köpeğe buradan güzel güzel yemekler yapıp götürüyorum. Burada da işte bizim şeyimiz var. Ana kucağımız var. Şöyle içerisini biraz göstereyim. Bunlar da bizim civcivlerimiz. Kızlarım da kızlarım. Çok tatlılar ya. Çok tatlılar çok. İşte ofisimiz böyle. Buralara güzel bir düzene soktuk böyle. Güzel bir laminat falan yaptık. Bu duvarları zaten boyayacağım zaten duvarları.
12 dakika olmuş. Öyle işte. Daha sonra biraz rahatsızlığım var. Rahatsızlığımdan dolayı fazla şey yapamıyorum. Bir şeyler yapamıyorum ama bu Yavuz'un kulübesini yapacağım. Şu kümesin önünde orada bölmeler yapacağım. Burada zaten parçalar var. Onları yapacağım. Hadi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayınız. Fikirleriniz benim için önemlidir. Yani akıl akıldan üstündür. O yüzden hani buraları görüyorsunuz. Belki güzel bir fikir verenler olur. Hani şöyle yapsam böyle yapsam daha güzel olmaz mı diye. En azından yeni bir fikirlere her zaman açığım ben. Şimdiden kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.